Misafirler hoş geldiniz.
Yancıya baksana.
Kim bakıyor burada masaya?
Bak bak hele
Lan yancı yok.
Masaya kim bakıyor?
bak.
Hasan Hasan.
Hasan.
Bak hele bir 20'lik oynayın.
Hasan. Ne yapıyorsun lan senin yeğeni?
Hasan.
Bak bak bir 20'lik oynayın.
Hasan dayın biliyorsun değil mi dayın?
Biz dönüşe geliyoruz de.
He.
Ha?
Bir 50'ye de devam edin.
Sen? Ha?
Mithat abi nerede?
Bir dönüşe bir daha bakacağız.
Bu işte biz
Tamam mı Hasan?
Mithat abi nerede?
dönüşe geliriz değil mi?
Aha dönüşe bir daha bakarız.
Oy. He.
Hasan kabul ediyor mu Hasan?
Mithat abi nerede Mithat abi?
Abi görmüyor musun yancıları?
Mithat abi içeri gelsin. Şaka mı?
Sen bırak yancıyı. Kabul ediyor mu etmiyor mu oğlum?
Çek lan.
Dayın burada.
Mert abi. Şu hesabı ver at be.
Dayın burada. Devam mı?
Ahmet tamam mı Ahmet?
Tamam mı? Onu söyle.
Ahmet.
Tamam tamam.
Devam diye bak.
Devam ya.
Devam.
Devam ya.
Devam devam.
Devam
Tuna oynasın
Devam.
diye.
ya.
Gel Turan bir el sonra gel.
Bir elle Ben oynamam, ben oynamam.
Tamam tamam.
Babam falan var.
Ha. Oğlum dayına da fazla buğz etme işte.
Hadi bir
Yeter.
Tamam yeter be tamam.
50 daha oynayın gari
Tamam.
Hadi.
Tamam mı hesap?
Yeter abi sağ ol.
Tamam. Hesabı ödendi. Hadi.
Oğlum burada böyle hesap ödeniyorsa orada hiç ödeyemezsiniz ha.
Ha masayı kaldırın. Hep bunları TikTok'tan öğreniyorsunuz.
Burada hesap Neyse.
TikTok'tan yasak.
Ama abi şöyle bir şey var, oraya kadar da bir şey kalmazsa.
Gaz pedalı yokmuş arabanın. La bu ne isteyecek? Para iste. Başka ne isteyecek?
Vedat dur diyene kadar durma.
El, el arabasını doldur.
Sünnet bir istesin bakalım ne istiyor?
Binden başla binden.
Ama abi kafasını karıştırma bak.
Ya bak hele.
At diyene kadar durma diye.
He? Öyle değil abi.
Bak hele.
Arabanın parasının yarısını verdi.
Bak hele. Ha?
Ha.
Arabanın parasının yarısını verdi. Abi 2 milyar o araba şimdi.
Tamam mı?
Masar
Oğlum lan.
Ne diyor? Ne diyor adam ne istersen?
Ha?
La parayla nasıl dolar? Akla mantığı
Sen şuraya bak
Bak hele.
var bir şey söyle.
hele.
Damat.
Sen şuraya bir kırmızı at da.
Ha ha.
Dolu gibi gören biz bunu.
Aa.
Aynen öyle.
Arkasına sarı at biraz da.
Ama biraz saman yükleyiversin de ben üzerine atıvereyim olur mu?
Bak şimdi dolu gibi gördük Vedat bunu.
Hadi bakalım. Tamam mı Vedat?
Mavi at ya mavi mavi.
Ama, ama hareket ama hareket başladı.
Ha mavi.
Gitme diyor la.
Bak hele bir yeşil atan be.
Mavi at mavi.
Bak hele bir yeşil daha atam.
Mavi mavi.
Dolduracaksın herhalde.
Lan o zaman o
Adam renge takmış renge. Mavi
Bir tane
zaman
at sen.
mavi yeter.
o zaman mecbur tepesinden atlayacağız bunu.
Balyası gelsin.
Mavi de mavi.
Vedat.
Lan bence yeter.
Vedat.
Vedat yeter tamam gayrı hadi.
Vedat.
Evet. Bir, bir,